Hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuba Yılmaz. Bu kanalda sizinle astrolojiden ezoterizme, felsefeden toplumsal meselelere uzanan bir yolculuk yapacağız. Bugün de çok özel bir başlangıç yapıyoruz. Ezoterizm. Gizemin, bilginin ve insanlığın bilinmeyenine yapılan bir yolculuk. İnsanlık tarihinin derinliklerinden gelen bu öğreti belki de hepimizin içindeki hakikati arama çabasını temsil ediyor. Peki ezoterizm nedir? Sadece bir felsefi kavram mı yoksa kadim bir bilgelik mi? Ezoterizm, görünmeyen bilginin ardındaki perde. Tarih boyunca insanlar her zaman görünenin ardında ne var diye sordu. Bazıları bu soruyu daha derinlemesine araştırdı. Görünmeyen dünyaya bir kapı araladı. İşte bu ezoterizmin temelini oluşturdu. Bugün bu kapının ardına bir adım atacağız ve ezoterizmin büyülü dünyasına giriş yapacağız. Gelin binlerce yıl öncesine gidelim. Kadim uygarlıkların yalnızca hazır olanlara verdiği bilgilerin sırrını öğrenelim. Peki sizce bu bilgiler neden gizli tutuldu? Ve neden bu bilgilere yalnızca bazıları ulaşabildi? Ezoterizm kelime anlamıyla içsel bilgi demekti. Temel ilkesi bu bilgilerin herkese değil, yalnızca hazır olanlara aktarılmasıdır. Ezoterizm bireyin kendini, evreni ve evrendeki yerini anlamasına rehberlik eden bir yolculuk. Ezoterizm bize her şeyi öğretmez. O zaten içimizde var olan bir bilgiyi uyandırır. Bu görünmeyen görme ve sezgileri kullanma sanatıdır. Şimdi Antik Mısır'a gidelim. Bu ezoterizmin kökenlerinin en derin izlerini taşıyan bir medeniyet. Tapınaklarda yalnızca seçkin rahipler ve rahibeler var. Tanrıların dili olarak bilinen bu bilgilere erişebiliyorlar. Bir gece Nil Nehri'nin kıyısında bir tapınaktasınız. Bu tapınağın karanlık, soğuk taş duvarlarının içinde bir rahip adayı olarak eğitiliyorsunuz. Ama bu bilgiye ulaşmak için bir sınavdan geçmelisiniz. Gözleriniz bağlı ve sizi bir yeraltı tüneline götürüyorlar. Bu tünel tamamen karanlık ve soğuk. Yol boyunca suyun sesi yankılanıyor. Söylentilere göre burası cesaretin ve inancın sınandığı bir yer. Eğer korkularınıza teslim olursanız bu kadim bilgiyi öğrenebileceksiniz. Bu tünelden sağ çıkabilenler evrenin sırrına ulaşan seçkinlerdi. Onlara yıldızların hareketleri, yaşam ve ölüm arasındaki bağlantı ve insanın ruhsal yapısı öğretilirdi.
Antik Mısır'da Thoth veya Yunan'daki adıyla Hermes bu bilgilerin tanrısı olarak anılırdı. Hermetik felsefenin temel ilkeleri her şey bir bütündür ve yukarıda ne varsa aşağıda da o vardır anlayışını öğretir. Bu ilkeler tüm evrenin birbiriyle bağlantılı olduğunu anlatır. İnsanın evrenle ve kendi ruhuyla barış içinde olması gerektiğini söyler ama bu bilgiyi anlamak o kadar basit değildi. Evrenin sırlarını çözmek için uğraşan ilk kadim bilgin Hermes Trismegistus. O tanrılarla birleşmenin yolunu arayan bir bilgindi. Ama insanlar her zaman hemen anlamazlardı. Tıpkı bizim gibi. Onlar da bilgiyi gizli tutarak yalnızca gerçekten hazırım diyenlere sundu. Çünkü bu bir yolculuktu ve yola çıktığınızda sadece bir iz bırakabiliyordunuz. Şimdi biraz daha ileriye, Antik Yunan'a gidelim. Birçok insan Pisagor'u sadece matematiksel bir deha olarak tanır. Ancak onun öğretileri tam anlamıyla bir ezoterik yolculukta birleşir. Pisagor sayıları evrenin özüdür diyerek anlatır. Ona göre her şey bir sayının ya da bir yansımadır. Peki ama bu sayılar sadece rakamlar mıydı yoksa evrenin derin sırlarını mı içeriyordu? Bir zamanlar Pisagor ve öğrencileri İonya'daki gizli okullarında yıldızlar ve sayıların arasındaki bağlantıyı araştırdılar. Bu öğrenciler her gün geceleyin yıldızları izleyerek onların hareketlerini anlamaya çalışıyorlardı. Ama bir gün Pisagor onlara çok farklı bir şey öğretti. Bir öğrencisi ona bir üçgenin kenarının uzunluklarını ölçerken üç sayıyı fark ettiğini söyledi. üç, dört ve beş. Pisagor gözlerinin içine bakarak şöyle dedi. Bu sadece bir üçgen değil, evrenin içsel yapısını anlamanın bir yoludur oğlum. Bu sayılar her şeyin özüdür. Pisagor evrenin bir matematiksel düzen içinde olduğunu düşünüyordu. Ona göre her şeyin bir sayısal karşılığı vardı çünkü. Bu sadece fiziksel dünyada değil, ruhsal dünyada da geçerliydi. Ve Pisagor bunu örneklerle anlattı. Bir birliği ve Tanrı'yı simgeliyordu. İki çift olmayı ve karşılıkları simgeliyordu. Dualizmdi. Üç, evrenin başlangıcı ve sonu arasındaki dengeyi temsil ediyordu. Pisagor bu bilgilerin yalnızca seçilmişler tarafından öğrenilmesi gerektiğine inandı. Öğrencileri susma yemini ederek bu sırları öğrenmeye başladılar. Her sayının bir gücü vardı. Ancak doğru zamanda ve doğru şekilde kullanılmalıydı. Bir gece Pisagor yine öğrencilerini bir araya topladı. Herkes sessizdi. Yalnızca yıldızların parıltısı ve ay ışığı odayı aydınlatıyordu.
Pisagor, bugün öğrendiğimiz her sayı evrenin bir parçasıdır. Evrenin içindeki her hareket bir ritimdir. Ve bu ritim siz fark etmeseniz de hayatınıza yön verir dedi. O anda gözleri hepsinin ışıl ışıl oldu. Bütün öğrenciler ayağa kalktı. Pisagor'un bu öğretileri sadece matematiksel bir düzen değil, aynı zamanda bir ruhsal dönüşümü işaret ediyordu çünkü. Sayılar evrenin ve insanın ruhsal yapısının aynasıydı. Bu bakış açısı insanın içsel yolculuğuna da nasıl bir rehber olabilirdi? Peki sizce evrenin gizemi gerçekten sayılarda mı saklı? Belki de günümüz biliminde bulduğumuz bazı teoriler Pisagor'un eski zamanlardaki öğretilerinin modern yansımasıdır. Kim bilir? Tıpkı onun dediği gibi her şeyin bir düzeni, bir ritmi, bir sırrı vardır. Pisagor'un öğretilerini öğrendikçe bu sayılara dair sırların sadece onun dediği gibi matematik değil, ruhsal bir anlam taşıdığını da fark ederiz. Peki bugünün dünyasında bu sayılarla bağlantıyı sürdüren bir isim var mıydı? Belki de Tesla. Evet, Nikola Tesla. üç, altı, dokuzun gücünü hep bir sır gibi sakladı. Peki neden bu sayılara bu kadar takıntılıydı ve bu ezoterizmle nasıl bağlantılı olabilir? Tesla'nın bakış açısı üç, altı ve dokuz sayılarının evrenin temel sayısının kilit parçaları olduğunu söylüyordu. Bu sayılar yalnızca matematiksel bir düzeni değil, aynı zamanda evrenin derin sırlarını da temsil eder. Tesla'nın bu sayılara olan ilgisi evrenin enerji, frekans ve titreşim yoluyla şekillendiğine dair bir inançla bağlantılıydı. Tesla'nın üç, altı, dokuza dair söyledikleri ezoterik anlamda evrenin bir tür rakamlar yoluyla iletişim kurma biçimi olarak görülebilir. Bu sayılarla evrenin frekansını anlamaya çalışmanın bir yolu olabilir. üç, yaratımın temel üçlüsü, başlangıç, ortalama ve son ya da ruh, zihin ve beden birleşimi. altı, düzenin sayısı, evrenin dengeye ulaşmasını simgeler. Tamamlanma ve evrenin döngüsel yapısıdır dokuz. Tesla üç, altı ve dokuzun sırlarının peşinden giderken dünyayı şekillendiren bir düzeni keşfettiğini hissediyordu. Bunu bilinçaltı düzeyde bir tür evrensel dil olarak gördü. Bu sayılar diyordu, evrenin sırrını çözüyor. Bir gün Tesla bir araştırma notunda şunu yazmış. Eğer yalnızca üç, altı ve dokuzun gücünü anlayabilseydiniz, evreni anlamış olurdunuz. Peki bu ne demekti? Belki de evrenin kendisi bu sayılarla şifrelenmişti. Tesla'nın enerji, frekans ve titreşim üzerine yoğunlaşması onu bir tür modern zamanların ezoterik bilim adamı gibi kılmakta. Her şeyin frekanslarla titreştiğini ve bu frekansların bir düzen içinde evrende dönmeye devam ettiğini savundu.
Bu Pisagor'un her şey bir sayıdır görüşüyle doğrudan bağlantılıdır. Pisagor'a göre sayıların hareketi evrenin ve ruhun içsel yapısını yansıtır. Tesla ise bu hareketin enerjiyle, titreşimle ve frekansla ilgili olduğunu ortaya koymuş. Tesla'nın dünyasında her şey bir enerji, bir titreşimle şekillenir. Peki bir düşünün. Geceleri gökyüzüne bakarken yıldızların hareketi bir tür enerji eğer. Eğer bu enerji üç, altı, dokuzun frekanslarına uyan bir düzen içinde hareket ediyorsa, o zaman evrenin sırları gerçekten sayılarla çözülebilir mi? Her iki düşünür de sayılarla insanın ruhsal yolculuğu arasındaki bir ilişkiyi kurdu. Pisagor evrende düzenin ve bütünlüğün sayılarla ifade edilebileceğini düşünürken Tesla bu düzeni evrende enerji ve titreşimle bağdaştırdı. Bu hem matematiksel bir derinlik hem de ezoterik anlam taşıyan bir birleşim bence. Tesla üç altı dokuzun gücünü çözüme kavuşturamadı ancak hala bu sırrı çözebilecek biri var mı? Belki de bu sayılar evrenin içinde gizli bir anahtardır. Bu sır sadece Pisagor'un zamanında değil, modern dünyada da bizimle birlikte. Evet, şimdi bir sonraki bölümde ezoterizmin bir sonraki evresine, astrolojiyle nasıl bağlantılı olduğuna göz atacağız. Evrenin ve ruhun sırlarını yıldızlar ve gezegenlerle keşfedeceğiz. Bu arada unutmadan Tesla ile ilgili olanlar, onun gizemlerine ilgi duyanlar için Tesla Master of Lightning filmini öneririm ya da Tesla'nın kendi hayatını anlatan filmlerini. Bu filmleri izlerken bir farklı bakış açısı geliştirebilirsiniz. Ezoterik bakış açısıyla yeniden ele alabilirsiniz. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.